Hadi geçmiş olsun.
Kahretmesin.
Ay hadi gözümüz aydın.
Ya fotoğraf fotoğraf.
Ana sağ olsunlar.
Allah razı olsun.
Aç.
Ah kıyamam.
Çekin abla şöyle beraber.
Dur ya dur ya.
Bu adam sıcak.
Şunu kesmesek şöyle.
Ama betona girmiş ya.
Ben şöyle çekeyim.
Spreyle olsaydı spreyle zıt diye keserdik onun orasını.
Doğu sen dediğimi yap kanka hiç uğraşma.
Bu açılmayacak.
İnce çubuk olur oğlum.
Orada ekmek uzatsak gelmiyor köpeğine.
Gelmez abla.
Ya o ekmeği ekmeği görecek hali yok
Ocean.
Biraz ses yap bakalım oraya çıksın ya.
onun.
Geliyor mu lan?
Yap yap.
Çok da yapınca ürkmesin.
Sana bir şey diyeyim mi? Çukur buraya kadar gidiyor.
Abo.
Buraya dibe kadar gidiyor değil mi?
Aynen köpek oraya gidiyor.
Aynen.
Allah Allah.
Köpek buraya geçince orayı tıkamalı.
O, o yavru zaten. Yavru köpek de.
Aynen köpeğin oraya geçmesi lazım doğru.
Şuraya geçsin ki şurayı tıka, tıkamalı. Korkudan oraya kaçacak.
Bu da ne?
Sen şey yap, grubu istersen birkaç tane fotoğraf at bu şekilde.
Bayağı gitti. Tamam.
Nasıl girdin oraya?
Geç geç geç.
Gel. Da-
Gitti kanka ileri gidiyor.
Kedi maması getireyim.
Ne?
İleri gidiyor.
daha çok
Kedi maması getireyim koyayım acaba mamaya gelir mi?
Mamaya deneyelim onu.
Dur mama getireyim bakayım.
ürkmesin.
Hayır buraya nasıl girdin ya?
He. Biz de
Abla bunlar büyük ihtimal bu altta bir geç- geçit var bunların. Köpek buradan girmesi imkansız.
Tabi tabi.
buradan giremiyorlar zaten. Bir kere de kedi gir.
Hadi geçmiş olsun.
Kahretmesin.
Ay hadi gözümüz aydın.
Ya fotoğraf fotoğraf.
Ana sağ olsunlar.
Allah razı olsun.
Aç.
Ah kıyamam.
Çekin abla şöyle beraber.
Dur ya dur ya.
Bu adam sıcak.